Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir hediye açılımı yapacağım. Daha hiçbirisini kullanmadım. E, bunların da birazdan söyleyeceklerimde aralarında video çekilmesi gerekenler var. Denerim, çekerim. Bakalım nasıl olacak diye. Bu arada Miniso'dan birazcık bahsetmem gerekirse e, altı yedi binden fazla ürün yelpazesine sahip olan, her ayda sanırım bir büyük şehirde yeni bir A V M'de e, bir mağaza açıyorlarmış. Daha Adana'ya gelmediler. Kendileri mesaj atana kadar haberim bile yoktu. İyi güzel oldu böyle bir hediyede. Yani güzel. Ya bana göndermiş olmaları <laughs> daha ayrı bir güzel oldu. Tek kusurlu bir yanı var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kargo parasını niye ben ödedim? <laughs> Neden? Hediye yani. <laughs> Siz gönderiyorsunuz. Ben istemedim. Neyse sorun değil tabii ki de böyle şeyler. Ee, hediyelere geçelim. Şimdi öncelikle e, böyle kıpkırmızı bir kutunun içinde iki adet çok tatlı bir fincan geldi. Smile ile göz kırpan. <laughs> Böyle mi yapıyor? E tabii ki de arkalarında reklamları olacak. Bir tanesini hediye ettim bile. Neden iki tane bundan geldi? <laughs> Falan dedim, iki tane. Bir çift göndermişler. Teşekkür ederim. Ee, mutlaka kullanmam. Fincan kullanmıyorum çünkü. Ee, ama diğer gönderdiğinizi kullanırım. Ee, ona da geçeceğim şimdi. Bıraktım. Su yeşili su şişesi. <laughs> İki tane sulu. Çok beğendim. Gerçekten güzel bir dokusu var. Bayağı sert. Güzelmiş. İşte bunu kullanırım. <laughs> En çok bunu kullanırım. Böyle bir el, el mi? Evet, el olması lazım. Limonlu el dezenfektesi. Evet. Çok tatlı değil mi ya? <laughs> Bayağı silikonlu. Bu sanırım şey, bu bunun kabı. Ee, bunun içi de ayrı satılıyordu. Böyle çantanıza mantanıza aslında güzel yapmışlar ha. Vallahi on numara. Doğal el yapımı bir sabun. Ee, çok merak ettiğim bir tane ürünü araştırmıştım bu Miniso ne diye <laughs> bayağı bir baktım. Bunu da övüyorlarmış. Ee, böyle bir kalıp sabunu, bayağı, bayağı da güzel bir jelatin kutunun içerisinde plastik. Hiçbir şekilde Türkçe bir şey yazmıyor. Hiçbir ürünlerinde yazmıyor. Yani eğer siz Türkiye'ye geliyorsanız bunu yazmak zorundasınız. Birazdan sonra neden hani yazmanız gerektiğini de belirteceğim. Hadi bu sabundur. E, bu sabundur yani, kullanırsınız tamam, ama diğer ürün öyle olmayacak. Güzel ve iki bin yirmiye <laughs> kadar da ömrü varmış. Böyle bir sabun göndermişler. Eternal Fate erkek parfümü e, göndermişler. Teşekkür ederim, ederim ama e, böyle de bir parfüm. İçi dışı farklı kokuyor. <laughs> Açılmayan bir parfüm. Yani güzel. Güzel ama hatta dün sıktım şurama. Nedense yandı. Yani cildim yandı. Fakat e, kıpkırmızı olmadı. Böyle yanma hissiyatı var ama kırmızılık olmadı.
Çok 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 uçuk bir şekilde kalmış. Sıkar, sıktığım gibi yanınca hemen yıkadım. Böyle bir şey oldu tenimde. Bilmiyorum yani. Parfümü kullanır mıyım bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, köşede kalsın bakalım. Ben biraz seçiciyim parfüm konusunda. Tekrardan. Güzel ya. Kötü değil. Gerçekten kötü değil. O yanma mevzusu bir tuhaf oldu. Belki ben terliydim. Terli terli sıktım. Ama bu sefer terlesem de yanacak. İlginç bir durum. Yanmaması gerekiyordu. Ve maske. <laughs> Bu maske çok güzel oldu ya. Hep istiyordum böyle bir maske alayım alayım diye. Bir türlü bir kısmet olmadı ya da çok kızlara özel bir maske yapmışlar. Bayağı bana güzel siyah göndermişler. Bu maskenin bir ayrıcalığı var. E, dümdüz bir hani gece yatmalık göz maskelerinden ziyade içinde su torbası var. Bu da şu oluyor. Bunu şu şekilde kullanıyorsunuz. Ben havluyu nasıl yaptım? Geldim ya <laughs> havluyu suya batırdım. Şey yaptım. İşte izlersiniz bir taraftan. Bunu da böyle doğruca jelatiniyle işte bununla birlikte buzluğa koyuyorsunuz. Bu bayağı bir içindeki buz tutuyor. Sonra bunu böyle takayım mı? O kadar gelmiş takayım tabii. Göreyim bir nasıl taktığımı. Heh. Bunu da böyle gözünüze koyuyorsunuz, buz gibi oluyor. E tabi göz şişikliği falan filan varsa da alır arkadaşlar. Ee, güzel bir ürün. Bunu da denerim. Denerim işte, bir videonun köşesini yaparım. Buna ayrı bir video çekmenin <laughs> alemi yok. Ee, güzel. Ama bunu da çıkarım birkaç kere videoya. Mesela yarınki videoya böyle bununla bir giriş yap, yapayım mı? Güzel ya, gözüm kapalı kendimi siyah gibi hissettim. Bir sonraki ürünümüz ise e, bu. <laughs> bu, bu. Bu kafamda kalsın. Tamam, bu. Bu takke gibi oldu. <laughs> Bu da ayrı bir şey oldu. Bunu şöyle mi yapayım? Tamam, bu da böyle <laughs> kafamda kalsın. Diğer türlü olmadı yoksa. Sıradaki ürün de arkadaşlar e, sıkıştırılmış. Bunu hiç açmadım daha, sizinle birlikte açayım. Sıkıştırılmış yüz maskesi. Preslenmiş. Kompres deniyor. Evet. Compressed. Yüz maskesi. Ha, işte derdim bu yani. Nasıl kullanacağım ben bunu hani? Suyla mı kullanacağım? Çince mi öğreneyim? Japonca pardon. Japonca mı öğreneyim? İngilizce tamam yazıyormuş. Ben bunu kendi çabalarımla çeviririm. <laughs> Ha, how to use. İşte İngilizce bilmeyince ileri düzeyde böyle oluyor. Tamam, ben bunu e, haftada iki üç kere uygulayın diyor. Tek onu aradım ve on beş dakikada yüzünüzde tutun diyor. Tamam, ben bunu kullanırım ederim, bir sökerim şunu. <laughs> Ne yazdığını. Türkçe'de yazın. Olmaz <laughs> lütfen. İngilizce de öğrenmek lazım tabii ki de. Çok var. Kaç tane var bilmiyorum ama otuz tane sanırım bir aylık olması lazım. Gene de bunu yazarım açıklama kısmına. Son ürün ise yüz. Nerede? yüzde yüz doğal demiş. Ee, derinlemesine temizleyen bambolu kokaral bilmem ne diyor ama e, yüz süngeri temizleyici, yüz süngeri iki adet demiş. Bir tane yedeği sanırım beyaz. Bilmiyorum, kokmuyor. Bir de siyah kutusunda göndermişler bunu da. İşte birisini kullanırsınız, diğerini kullanırsınız. Güzel ha bu kutu mevzusu. Bu şey olmuş, nemlenmiş sanırım, ıslak bunun içerisi. Yanılmıyorsam böyle bir kutu. Bu, bunu da yazıyor mu? How to use, how to use. Usage. <laughs> Tamam, yazıyormuş arkadaşlar bu da İngilizce olarak. Bunu da kullanım işte böyle güzel oldu bunlar. Deneyimlemiş olurum. İyi ya da kötü çıkar. Ne söylersem bir de hediye gönder, bir de kargosunu da ben ödedim. Kusura bakmayın derim yani. <laughs> Umarım iyi çıkar bunlar da. Böyleydi arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler göndermişler. Çok çok teşekkür ederim. Kargo parasını ben ödemiş olsam bile. <laughs> Çok çok önemli değil. Teşekkür ederim. Böyleydi. Efsane durdu bu ya. Vallahi güzel durdu. <laughs> Bunu da kapatış yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya nasıl göründüğümü <laughs> görmüyorum ama ben bunu sonra izleyince mi yapacağım? Hey George. Come on, come on.